Evet, bu sorumuz bir havuz sorusu arkadaşlar. Mantık olarak üç litrelik, dört litrelik ve beş litrelik üç tane kap var. Bu üç litrelik, bu dört, bu da beş litrelik. Bundan x tane kullanılsın, bundan y tane, bundan z tane. Her birinden birer tane, her birinden bundan x tane kullanırsa üç x kadar doldurmuş olacak havuzu. Bundan y tane kullanıldığı zaman dört y, bundan da z tane kullanıldığı zaman havuzun tamamı üç x artı dört y artı beş z olacaktır. Eğer böyle değil de üç litrelik kovayı kullanmasaydım şu ikisinden y ve z'den birer birer tane fazla kullanacaktım. O zaman dört litrelikten y artı bir tane artı beş litrelikten de z artı bir tane kullanacaktım. O da eşittir. Eğer diyoruz dört litreliği kullanmasaydım şu ikisinden ikişer, ikişer tane fazla kullanacaktım. Yani üçer litrelikten x artı iki tane artı beşer litrelikten de z artı iki tane kullanacaktım. Veya en sonunda da beş litrelik kullanmasaydım şunlardan beşer tane fazla kullanacaktım. Yani üç litrelikten x artı beş tane artı dört litrelikten de y artı beş tane kullanacaktım. Bu eşitliği sağlamak için bakın düzenleyecek olursak üç x artı dört y artı beş z o da eşittir. Buradan dört y artı beş z gelecek. dört y artı beş z artı dört kere bir dört, beş kere bir beşten dört beş daha dokuzdur. Buradan da üç x artı beş z gelecek. üç x artı beş z üç kere iki altı, beş kere iki on, on altı olacak. O da eşittir. Buradan üç x artı dört y gelecektir. Buradan on beş, on beş, yirmi daha otuz beş gelecektir. Evet, üç x artı dört y, dört y artı beş z, dört y artı beş z'lere eşitse o zaman üç x dokuza eşittir, x değerimiz üçtür. Bu bir. Şu iki eşitlikten de üç x artı beş z'lere baktığımız zaman dört y on altıya eşit, y de dörttür. Şu iki eşitlikten de üç x artı dört y'ler eşitse beş y, beş z otuz beşe eşittir. O zaman z değeri yedidir. Tam dolu su havuzunda bulunan su miktarı en az kaç litredir? Sorumuz bu. Tam dolu su havuzunda bulunan. O zaman x üçmüş, y değeri dört, z değeri de yediymiş. O zaman üç kere üç burada dokuz litredir. dört kere dört on altı litredir. yedi kere beş otuz beş litredir. Topladığımız zaman on altı, dokuz daha yirmi beş, otuz beş daha altmış litredir. Cevap da C şıkkıdır.